Umut abim.
İnsanlar özlemiş bizi değil mi?
<laughs> Tabii canım. Açı güzel değil dedi. İkisini birden kullanıyor. Traktörünü izleyen köylü dayım gibi burada.
Şimdi bana güçlü bir el lazım abi.
Bas ile birlikte fotoğraf çekimine geldik yine. Bas hatırlıyorsunuzdur. Muazzam araba fotoğrafları çekiyor. Ee, bizim eski G T üçü de çekmişti. Fikirleri ve angle'ları, yani şeyi çok güzel. Bak şimdi şu an reflection çekiyor şeyden. Ya fikirleri güzel ya. Yani araba fotoğrafçılığı başka bir şey. Adam nereden çekiyor ya? Nereye gitti? Çiçek. Çok rüzgar var. Şu acayip ses yapıyor bir daha. Böyle yolun ortasına geldik şu an. Arkadaşlar hava böyle karanlık falan değil. Size gerçek karanlığı göstereyim. Şu an tam olarak böyle görüyoruz dışarıyı. iPhone aydınlatıyor. Tam bu karanlıktayız ve saat e, akşam dokuz küsür. Ama çiçek ya. Canım ben. Maşallah. Puh. Bir tüküreceğim. Bir balgam atacağım yüzüne birazdan. Nazar değmesin diye. Aha. Somebody's coming. Çocuğun girmediği yer yok ya fotoğraf için. <laughs> Maşallah. Seviyorum bu işi. Instagram'ına falan arkadaşlar bir bakın. Göze, göz atın. Yani abone olun. Japonic'ten geldik deyin. O da sevinsin. iki bin takipçisi var ama profesyonel eventlere katılıyor. Profesyonel fotoğraflar çekiyor. Ee, onun reklamları çok yapılmadığı için çok e, şey yok. Takipçisi yok ama muazzam yetenekli bir çocuk. Seneye de bir Türk'le evleniyor inşallah. <laughs> Hadi bakalım.
The next day.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey getirdik. Nedir bu? İskele. İskele kuracağız. Şu ışıkları aşağı indireceğiz. Bir de ledlerle değiştireceğiz. Şurada bekleyen ledlerimiz var dört aydır. Onları indireceğiz. İnşallah biraz daha parlak olur, biraz daha yakın olur. Böyle şeyden, yani Mars'ın oradan burayı tam aydınlatamıyorlar. O yüzden biraz aşağı indirmemiz lazım. Bakmayın böyle iPhone'da parlak gibi görünüyor. Kapı açık. iPhone kendi oynuyor ama karanlık. İndirelim bir de öyle bakalım bakalım. İskelerimizi kuralım.
Şimdi arkadaşlar daha bir tanesini taktık. Diğer taraf zaten karanlık görünüyor iyice. Şu an iskele var da onun gölgesi falan var ama onun gölgesinin koyuluğundan biraz belli oluyor zaten. Şu tarafta şey, şu taraftaki led zaten, onu saymıyoruz. Şu sönük olan aslında şuradaki. Evet arkadaşlar şöyle bir e, karşılaştıralım. Ya iPhone şu an çok şey göstermiyor size, çok gerçeği göstermiyor. Şöyle görünüyor. Şu taraf karanlık, bu taraf aydınlık. Birazdan iyice görünecek. Hem aşağı alıp hem de led yapınca farklı ama ışıklara bakınca iPhone şunu kısıyor iyice. Şunu da artırıyor, dengeliyor. Ama hiç alakasız bir durum var burada.
A few moments later.
Evet arkadaşlar hepsini indirdik aşağıya. Şöyle iyi bir parlaklık olmuş oldu artık arabanın üzerine. Doğru düzgün ışık vuruyor. Güzel oldu. Bu da manzara olsun diye geri geri yanaştım oraya. Arkayı izleriz diye <laughs> çay çorba içerken <laughs> masaya kadar da getirdim. Böyle. Hadi bakalım. Biz gider. Saat oldu. Gecenin bir dakika. Görünüyor ki burada uyku vakti diye almış. Ha, burada saatimiz var ya. Saat on bir çeyrek olmuş akşamleyin. Hadi bakalım biz kaçar. Çiçek.
The next day.
Şarjımızı çıkartalım. Takalım. Bir de opsiyonel sport egzozları da var ha. Yani çok fena da sesi de çıkıyor. Yani fena sesi çıkan arabaya elektrik kablosu <laughs> takılınca da bir garip oluyor. Sarı! Ne yapıyorsun? <laughs> Ha var ya. Sen var ya. Daha seni incelemedik lan. Bunun çok özelliği var. Senin bir özelliğin yok ki ya. Hiç. Ne radarın var ne bir şey. Bomboş arabasın ya. Bir sesin çıkıyor diye yani bu kadar da yapılmaz ki. Evet Beracığım, ne düşünüyorsun?
Çok iyi. Ee, şey yani çok iyi. Ya, ya
R S'ten güzel mi değil mi?
Buradan yüzden daha güzel.
yüzde on daha güzel. Evet, güzel bir karşılaştırma oldu. Çok fark yok arada ama güzel diyorsun.
Evet.
Bununla mı gitmek daha rahat, R S'le mi gitmek daha rahat?
Ba bayağı rahat.
Bayağı rahat değil mi?
Evet.
Sesi güzel mi peki? R S kadar çıkıyor mu?
Bayağı bir fark var onda. Arası, e, bunda daha çok ses çıkıyor arasından.
O daha çok mu çıkıyor?
Evet.
R S'te de çıkıyordu da işte bu da bastığın yere göre, tünele göre değişiyor tabii. Beran hemen S iki bin dikkatini çekti. Baba diyor S iki bin var. Yılan. Satılık arkadaşlar S iki bin almak isteyen varsa otuz bin civarı. Orijinal Hollanda arabası, sol direksiyon. Çiçek gibi. Evet, şuradan ulaşabilirsiniz arabayı istiyorsanız. Arkadaş satıyormuş. Şimdi niye geldik biz buraya Beracığım? Porsche'nin tavanına P P F yaptıracağız. P P F ne demek?
Um, unuttum.
Paint Protection Film. Tavana Paint Protection Film yapacağız. Yani P P F kaplayacağız. Tavan ziyan olmasın diye öyle bir şey yapacağız.
Koca kanat.
Koca kanat.
Tam bant şuradan çekilmişti az önce. Bu taraftaki çizikler gitmiş. Şurada çizik görüyoruz hala tavanda. Bu tarafta yok. Onlar kalkmış. Nice. Eline sağlık hacım.
Altı. Beş, dokuz, altı, dokuz, beş, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, beş, sekiz, dokuz.
Evet.
Sen buradan kendin kullan bak. Burada ön tamponu var, çamurlukları var. İşte arabanın komple şasi, kenarları, arka tampon, kanat bak.
Hmm. Arabayı burada seçiyoruz. iki bin yirmi iki, şey iki bin yirmi bir, iki bin yirmi dört Porsche dokuz yüz doksan iki diye, G T üç diye. Burada bütün panelleri ıvırı zıvırı var. Biz sadece tavanı keseceğiz. Çünkü ön tarafında P P F var zaten.
Uzunluğu ne kadarmış?
Ne kadarmış abi?
Buradaki uzunluğu hesaplayıp geliyoruz abi buraya. Buradan bunu ilk başta bir aşağı doğru açıyoruz. Açmamızın sebebi ise bu folyoyu koruyan da bir kılıfı var dışında.
Evet.
Onu ilk başta açmamız lazım.
Okey. Tamamdır.
Kesilen parça şimdi burada. Tam görünmüyor çizgiler ama biz görebiliyoruz. Telefonda, ekranda çok görünmüyor. Şöyle geliyor, evet. Güzel.
Şöyle açalım, düzgün açalım. Tavayı tutalım, şampuan var.
Mükemmel bir atlayış.
Bak abi, ayarları çok düzgün. Görüyorsun. Böyle alacağız, buradan başlayacağız. Bu poliüretan bir ürün olduğu için esneyebiliyor. Buradan başlayacağız, o tarafa doğru esneterek gideceğiz.
Tamam. Tepeden ortadan başlarız, köşeden bir yerden mi bu?
Bir yere oturtturacağım. Ondan sonra köşeden bir yerden başlayacağız.
Ha. Okey. Okey, nice.
Slope lan.
Patron izliyor. Traktörünü izleyen köylü dayım gibi buradan. Sanayide izliyor. <laughs> O iyi ya, ortadaki şey. Benim tahmin ettiğim kadar kötü olmayacak galiba. Bir bump olacak ama o kadar da olur. Şu şerit var ya arkadaşlar, giden siyah şerit. O var orada. Biliyor musun, aslında çıkartabilirdik ona.
Abi artık bunu sordum.
Vallahi ya, hakikaten. Ne hiç çıkarma opsiyonu aklımıza gelmedi. Ama neyse ya, böyle yukarıdan bakınca complete görünüyor. Olsun. Tam tamamlanmış görünüyor yani. Boş ver. G T R'cı. Porsche ile G T R tişörtüyle mi geziyorlar? Hani Porsche tişörtü nerede? <laughs>
Yok ki.
Soto, soto. Soto. Dön bakayım. <laughs> Hadi. Yan ver, yan. Donat yap. Evet. Ramazan dedi bunlar küçük küçük izler var. Bunu bir çıkartalım. Bakalım bir çıkartacağız. Ee, orijinalinde hiç taş izi falan var mıymış?
Hacı alttan sıfır geliyor resmen ha.
İnşallah evet süper. Sıfır abi.
Vallahi sıfır. Şu birkaç iz vardı, onlara dikkat ediyorum. Hepsi P P F'teymiş. Of. Of. How many times do we see this happen? Of. Ve brand new'muş ya. <laughs> Yes yeni. üç beş toz var sadece görebildiğim. O kadar. Şunu da şöyle. P P F'li eski cam. İzler görünüyor. Ama uzaktan bakınca bir şey görünmüyor da. İzler görünüyor ama bu sıfır oldu şimdi. Şurada birkaç şey var. Ha, bunlar iz. Evet.
Yapılmadan önce birkaç tane.
Çiçek.
Kaç saat?
Saat mi? Hacı saat on yedi elli beş. Hadi bakalım. Saat dokuz gibi inşallah. <laughs>
Şimdi bana güçlü bir el lazım abi. Hep anlatıyorum böyle o el o el işte o el lazım bana şu an.
Bende var.
Bunu aşağı çekeceksin abi. Bak şuraya bakarak ya çekeceksin.
Çekiyorum.
Çektin mi?
Elim deve tabanı gibi ha. Fazla mı çekeyim?
Yok sıkıntı yok.
Ee, bir şey söyleyebilir miyim? Ee,
Artık bırakmaz. Anladın mı? Şey abi mantarı.
Nice.
Ortadan vurduk ya.
Direkt yapıştı lan. Çok değişik bir şey ya. Tabii canım, sıfır gibi oldu. Dünya fark var arada. Ellerine sağlık. Hızlıca tekrar yıkayıp gidelim. İş bitti. Dışarıya çıktık. Birkaç resim mesim çekiyoruz. Çiçek. Evet arkadaşlar, burada arabaların önemi bu kadar. Bunları çöpe atacaklar işte ama üşeniyormuş arkadaş atmaya. Tripod olarak kullanıyor arabayı. Böyle. <laughs> Adamın tripoduna bak ya. Açı güzel değil dedi. İkisini birden kullanıyor şimdi. <laughs> Lan.
The next day.
Bugün Umut abinin yanına gidiyorum. Arabaya ilk benzin alıyorum. İçinde vardı. üç yüz dört yüz kilometre yol yaptık içindekiyle. Benzin kapağımız güzelmiş. doksan sekizlik burada iki on beş olmuş. Bu mahalle arası. Burada uygun fiyata. Bunun yerini buldum artık. Bırakmam. <laughs> Diğer dışarıda otuz sent daha pahalı. Benzini de güzel buranın. Ares'te de burada alıyordum. Gayet memnunuz yani buradan. Evet, Porsche'yi aldığımız, yani G T üç'ü aldığımız henüz e, bir hafta oluyor şu an. Ve diğer sarı ile yaptığım kilometreyi çoktan geçmiş bulunmaktayım. Bunu süreceğiz. Seviyoruz, süreceğiz. İki tane Porsche olmasın. O yüzden aldı otuz bin oldu.
Bir tane olsun ve doğru düzgün kullanalım diye teke indirdik zaten. Aa, çiçek gibi. Devam. Sürmeye devam. Diğer sarıyla üç ayda yapmadığımızı bununla bir haftada yaptık, geçtik. <laughs> Daha bugün iki yüz kilometre yolum var.
A few moments later.
Umut abim.
E, insanlar özlemiş bizi değil mi?
<laughs> Tabii canım.
Umut abi nerede, Umut abi nerede?
Evet. Arada bir videolara çık ya. Görüşüyoruz ediyoruz, videoya da çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar Umut abim Cayenne'i Türkiye'ye gitti geldi. İçinde güzel yaptırmış orada. Yeni geldi Türkiye'den.
Biraz kirli araba ama.
Alsın. Kiri boş.
Tamam baksana.
Oo, Alcantara çiçek. Her yerde dokun, her gelen de dokunmuş yani. Değişik izler var.
Ha, aynen aynen. <laughs>
<laughs>
Direksiyonla şeyi de kaplattım de, yeni e, vites topuzunu.
Evet, bunu Japonya'dan getirmiştik arkadaşlar. Ama çok güzel olmuş ha. Vallahi. Bunlarda renk tutturması çok zor biliyor musun abi?
Aynen ama tam tutturdular.
Şunu.
Renkleri tam tutturdu.
Vallahi iyi tutturmuşlar.
Arka arka bagajlar daha güzel gözüküyor.
Çok iyi. Ekranlar işinize yaradı mı uzak yolda?
Aynen çocuklar oyun, e, ekranlarda oynuyor zaten.
Evet, çocuklar için bayağı iyi oldu diyorsun. İyi.
Bak. Buradan belli oluyor zaten.
Oo, arka kamera da taktırmışsın.
Aynen.
Çok güzel ya.
Ben Japonya'dan getirdiğimde sarkıyordu. Bir de Türkiye'ye gittim ya.
Evet.
Türkiye'ye gittiğimde sıcaktan tam sarktı. Şey oldu. Mecbur kaldım. Fire Department.
Evet. İtfaiye gidiyor. Japonya'dan geldiğinde tavan sarkıktı. Güzelce yaptırmış ama çok güzel olmuş.
Türkiye, Türkiye tam sarktı.
Güzel olmuş abi.
Bir direksiyon tarafına otur bir bak.
Bismillah. Uuu, coşturmuşsun abi. Nasıl, yolculuğu rahat mıydı?
Abi çok rahattı ya. Bu arabayla gitmeyecektim. Ha. Türkiye. <laughs>
<laughs> Kaç? Evet, Türkiye gezisi dokuz bin yirmi dört kilometre. Yakıtı falan nasıl, iyi mi uzun yolda?
Ee, ona da bakalım abi. O da gözüküyor değil mi? Porsche'de vardı öyle bir şey. Hatırlıyorsamsa buradaydı.
Evet.
Ondan sonra böyle ee, yok. Bakayım neredeydi abi? Information miydi ya?
Yok burada evet on bir buçuk litre.
Evet burada.
Sen şimdi yavaş da gitmemişsindir Almanya'da. yüz elli, yüz altmış, iki yüz.
E, biliyorum işte. Yok cruise control bir de adaptif ya bunda.
<laughs> Adaptif var mı?
Bunun adaptif abi.
Vay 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 vay.
Bizimki adaptif cruise control zaten.
İyi, çok güzel.
E, uzun yolda yani hiç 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 e, yormuyor insanı.
Çok iyi değil mi? Çok işe yarıyor. Çok rahatmış ya.
Değil mi? Eski model olmasına göre yani eski dedik de bu kaç?
Vallahi rahatmış.
iki bin on iki model.
iki bin on iki. Gayet güzel.
iki bin on iki model olmasına rağmen.
Direksiyon bildiğin sıfır olmuş ya.
Değil mi?
Ha.
Bayağı aşınmıştı ama rengi üzerindeydi de böyle tam gitmişti.
Bunu komple stitchler dahil yaptı.
Aynen.
Abi çok iyi yapmışlar ya.
Bir de e, arabayı ben çarşamba akşamı bıraktım saat yedi gibi. Cumartesi öğlen on ikide gittim aldım.
İki buçuk günde muazzam iş. Vallahi.
Vites topuzuna da söktüler. Bu yanları komple e, hepsi aynı derden oldu.
Vallahi bravo ya. Çok iyi. Bir alalım, Vito mito alalım, götürelim Türkiye'ye.
Ya görüştüm onunla.
Yaptıralım. <laughs> Vallahi.
Ben çok memnunum abi.
Ha, onun rengini ben değiştirdim. Arabanın dış, dış rengine değiştirdim.
Çiçek. Ha, iyi yapmışsın. Yani bu, bu şeydir.
Mavi araba.
Genelde şeydir. E, iyidir ya. Böyle değiştir.
Abi böyle bir de böyle bir şey diyeceğim sana.
Benimkiler de aynı şekilde.
Abi tekerleri dahi değiştirmedim. Bak Japonya'dan nasıl geldiyse.
Tekerler yaşlı değil değil mi?
Yok iki bin yirmi iki.
Yok, iki bin yirmi iki. yirmi ikinci hafta iki bin yirmi iki diyor. İyi.
Önler iki bin yirmi idi. Falcon. Abi zor bulunuyor. Ha bir de küçük bir detay öğreteyim sana.
İyi. Güzel. He.
Bilmeyenler için. Arabanın Porsche dealer'e gidip gitme, gitmemesinin e, önemli nok-, püf noktalarından birisi. Porsche emblemi görüyorsun değil mi?
He.
Ucu her zaman e, şey gösteriyor.
Evet şunu.
Bunu. Göstermese demek başka birisi sökmüş takmış.
Sivop. He. Değil mi?
O şekilde.
Rastgele, rastgele takarlar.
Aynen. Bu önler de zaten biraz şeydi. Hafif böyle kuruydu ama götürdüm orada servise, dediler şey yapmadım.
Bunu, bunu değiştirsen iyi olur ya. Biraz yaşlı gibi.
Ya öyle yapacağım zaten. Aynen. O tutuyor değil mi?
Çiçek.
Biraz tozlu mu ya?
Güzel abim ya. Allah.
Vallahi gittim güzel de geldim.
Şu güzel, hani hiç hazırlayamadın arabayı, yola çıktın ama sıkıntısız gittin geldin.
Ha, hiç sorma yani.
Aa, hiç hazırlayamadan gittin geldin.
O kadar masraf yaptım Mercedes'te. Mercedes'te gidemedim. Buna kalmış oldum öyle diyeyim sana.
Mercedes'in plakası gecikmişti değil mi?
Ciddi gelmedi.
Evet.
Kartı kayıp çıktı.
Aha.
Daha yeni geldi.
Nasip, hayırlısı bunu demiş. Belki daha rahat yolculuk yapmışsındır.
Aynen. Çok rahat. Geniş. Bir de göze batmıyor o kadar.
Aynen. Evet. Evet, Umut abiye de bir Porsche alacağız. Hakkını Cayenne'den yana kullandı. Abi ben Porsche alalım derken onu <laughs> kastetmemiştim sana.
Ya yok. Ha, otuz bin demiş. Soğuk mu?
E, motor soğuk diyor şu an. Hani hemen basma diyor. Acık gidince şey oluyor. O kayboluyor orada.
Oo, desen benzin doldurmuşsun ya. sekiz yüz. Bunun işi bay randımanı nasıl?
sekiz yüz elli kilometre şey gidiyor abi. Şu an on, on buçukta. on nokta altı bak geldim buraya.
E nasıl geldin ama?
yüz on beş geldim hep.
Ha yani cruise kontrolle değil mi?
Ha ya yollar tıkalı zaten.
E, R S'la farkı ne?
yüz on beş.
Çünkü bunun arkasında da oturmuyor.
Bunun arkasına da oturmuyor. R S'te farkı, e, bunun R S'te çok acayip farkları yok. Bir rahatlık olarak fark var. Bir de biraz dönüş olarak fark var.
Ha, çünkü bu mod, bu modeli R S çıktı mı?
Bu model R S çıktı yeni de dört yüz elli bin euro.
Ay, ay, neyse.
Şey D R S açıp kapatıyor ya bir tane.
He, aynen aynen aynen.
Arkada flap falan. Ha o. O işte çok pahalı.
Bir de bir de bir de beygiri mi değişik bunun?
Gereksiz pahalı ama. Onun beygiri on beş bine fazla ama o tam bir track arabası. Onun top speed'i çok düşük buna göre. iki yüz doksan yedi yapıyor. Bu üç yüz yirmi beş bine yapıyor. Ama şeyi çok var onun. Nedir o? Drag çok var. Umut abi şunu açtıkça CarPlay'e bağlanıyor ama video kesiliyor.
Bu ne düğmesi abi? Burada düğme.
Hiçbir şey düğme yok abi oralarda.
Ha, değil mi?
Başka bütün öbür Carrera'lardan şey getirin, ortak getirmişlerdir.
Ama ama ben sana söyleyeyim mi? Ama bak üç yüz binlik arabada bu ne bir cıvırtı ses.
<laughs> Ya şey, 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 sen, aa, Lamborghini Urus diyor.
Ama var mı şu şu?
Çat.
Aynen. Abi ses yapıyor ya bunlar.